Herkese yeni bir videodan merhaba. Ee, son atmış olduğum videoyu çok beğendiniz. Yani kırk beş dakikalık bir vlog attım. Uzun zamandır hiç böyle uzun bir video çekmemiştim yani vlog olarak. Yani ben de çok beğendim. Ee, herkes çok güzel bir dönüş yaptı. Çok yani kırk beş dakika nasıl geçti falan anlamadık diyenler oldu. Bu beni çok mutlu etti gerçekten. Elimden geldiğince videolarımı otuz dakikadan üstünü tutacağım. Çünkü böyle bir anket yaptım ve çoğunuz otuz dakika ve üstü olsun demişsiniz. Bakalım becerebilecek miyiz? Bugün çarşamba, videoyu haftanın ortasından giriş yaptım. Çünkü pazartesi salı biraz böyle dinlenmek istedim açıkçası. Biraz hasta gibiydim. O yüzden e, çarşambadan başlıyoruz videoya. Umarım yine aynı bir zevkle izlersiniz. Az önce e, paketlerimi almaya gittim. Burada birinci paketimiz var. Burada da ikinci paketimiz var. Zalando Türkiye'de var mı bilmiyorum. Ee, yani Almanya'da, işte İsveç'te falan vesaire var. Fakat Türkiye'de kargo var mı yok mu onu tam olarak bilmiyorum. Ama sanırım var yani. Çünkü bayağı yani birçok yerde varlar diye biliyorum. Çok güzel indirimden ayakkabılar aldım. üç tane. Ee, ben sürekli ayakta durduğum için çalışırken e, topuk dikeni olabiliyor bende. O yüzden rahat ayakkabı giymem gerekiyor. Bunun için de indirimden hazır ayakkabı bulmuşken ihtiyacım da vardı. Almak istedim. O zaman başlayalım. Bakın hangi marka olduğu belli oluyor zaten. Öncelikle şu küçük kutudan başlayalım. Ee, bir de şey, Zalando'nun paketlemesi çok hoşuma gidiyor. Mesela makyajla ilgili bir şey alınca Hi Beauty, I'm Home yazıyor. Çok hoşuma gidiyor. Yani paketlemeleri çok güzel. Evet, bir tane e, N Y X'ten kaş jeli aldım. Şöyle. E, benimki bitmişti. E, kahverengi rengini aldım. Şöyle göstereyim. E, bir tane böyle kaş e, jel değil aslında. Kaş maskarası. E, N Y X'ten aldım. Ben de başka marka vardı işte. Kiko Milano falan vardı. Bir de N Y X'ten gördüm. Alayım dedim. İndirimdeydi sanırım. Bakayım fiyatı yazıyor mu? Ha yok, indirimde değilmiş ama yetmiş dokuz kronmuş. Yani çok da pahalı değil. Sıra geldi ilk ayakkabıya. Çok heyecanlıyım. Açıyoruz. Çok güzel.
Paketlemesini bozmuyorum da Instagram'da da çekeceğim. Evet, bu Puma'yı aldım. Çok hoşuma gitti. Çok güzel duruyor. Çok beğendim. Umarım olur. Ben normalde otuz dokuz giyiyorum ama bazı ayakkabılar dar olunca kırk almak zorunda kalıyorum. Çok hoşuma gitti. İndirimdeydi. Çok uygun bir fiyata aldım. Gerçekten inanılmaz beğendim. Çok güzel. Bulanık mı çıkıyor acaba? Hı. Böyle çok güzel bir Puma ayakkabısı aldım. Ee, bunun fiyatı üç yüz seksen dokuz krondu. Emin değilim şimdi, yalan olmasın. Ama çok inanılmaz beğendim. Çok uygun fiyata aldım yani gerçekten. otuz euro, kırk euro gibi bir şey oluyor yani sanırım. Biz euro kullanmıyoruz ama onun gibi bir şey. Sıra geldi ikinci ayakkabımıza. Ah, çok güzel. Bir de bu yeşili aldım. İnanılmaz güzel. Zaten yeşil nerede ben oradayım yani. Yeşil dedi mi hemen benim adım gelir yani. Şöyle. Çok beğendim. Gerçekten inanılmaz güzel. Çok çok güzel. Çok beğendim. Çok fresh duruyor. Zaten altın çok seviyorum. Evimden de anlaşılıyor <laughs> zaten. Her yerde altın detay var. Bunu da çok beğendim. Bunun fiyatı da iki yüz yetmiş dört kron. Yani inanılmaz ucuz gerçekten. iki yüz yetmiş dört kron ortalama yirmi yedi euro gibi bir şey ediyor. Daha sonra gelelim ikinci paketimize. Evet, burada da yine ürünlerimiz var. Yine bir, e, makyaj şeyi aldım. Maskara aldım aslında. Öyle çok bir şey değil yani. E, yani küçük bir maskara, bu kadar büyük kutu ne gerek var? E, şey, en sevdiğim maskaralardan biri. Zaten ben iki maskara kullanıyorum şu an. Biri Sky High. Ee, biri de bu Kiko Milano'nun maskarasını ben zaten iki bin on sekizden beridir kullanıyorum. Ee, inanılmaz güzel yani. Ki genelde hangi maskarayı kullandığımı soruyorsunuz. Kiko Milano'dan Allah e, Long Eyes e, Plus maskarasını kullanıyorum. Şöyle yapalım. Tipik bir YouTuber olarak. <laughs> E, bu şey İsveç'te Kiko Milano yok maalesef. Sadece Zalando'dan temin edebiliyorum. Bu da eskiden yoktu. Sonra yeni, yeni çıkmış yani. E, o yüzden çok beğendim. Genelde ben eskiden Türkiye'den stok yapıyordum. Böyle. Ben bunu seviyorum. Uzun zamandır da kullanıyorum. Çok da memnunum. Gelelim bir diğer ayakkabımıza.
Diğeri de buydu. Bu yeşil olana çok benziyor. Aynı model. Şöyle yeşil. Beyaz ayakkabı her zaman lazım oluyor. Şöyle Puma. Bunun aynısı annemde de var. O yüzden pişti olduk. Babamda da var hatta. <laughs> Ailecek pişti olduk. Bunun fiyatı da e, maskaranın fiyatı yüz on dokuz kron. E, ayakkabının fiyatı da iki yüz doksan dokuz kron. Sanırım beş yüzden falan düşmüştü. Yani uygun. Çok güzel. Ben çok beğendim. Şöyle yine yeşil almışım. Bir sürü başka renkleri de vardı ama onlar indirimde miydi bilmiyorum. Öyle. E, alışverişimi göstermek istedim. Bugün izinliydim. E, erken uyandım. Erken uyanınca gün daha verimli geçiyor ve dün, gün daha böyle uzun geliyor. Bir de zaten eskisi kadar böyle uzun geç kalkamıyorum yani. Öyle yani alışverişimi göstermek istedim. Güle güle giyeyim. İnşallah. <laughs> E, dediğim gibi e, sürekli işim gereği ayakta durduğum için ayakkabı çok önemli gerçekten. Doğru ayakkabı giymek, yoksa hastalık olabiliyor ayakta. Öyle şimdi oturup YouTube'a devam edeceğim. Belki bir kahve yaparım. Bilmiyorum. Bakalım. Herkese merhaba. Yeni bir günden. Tüm hafta boyunca video çekmedim. Çünkü hafta sonuna sakladım. Ee, bugün annemle yürüyüş yapacağız. Hornsbergstrand'a geldik. Böyle apartmanların olduğu, ondan sonra böyle çok güzel yolların olduğu bir yere geldik. Ee, şehir merkezinden trenle iki durak falan. Buraya da ne zamandır gelmiyorum. Bir kere arkadaşlarımla bundan iki üç sene önce çok güzel buradan şehir merkezine yaklaşık bir saat yürüyüş yapmıştık. O da inanılmaz keyif veriyor. Çok keyifli bir yol ve dümdüz e, bu suyu izleyerekten yürüyorsunuz. Annemin ne zamandır onu yapmak istediğimi söylemiştim. Nihayet bugün yapmaya karar verdik. Hava da e, çok kötü değil. Çünkü soğukta insan o kadar yol yürümek istemez. O yüzden dedik ki bugün yapalım. Erkenden buluştuk. E, pumpkin spice e, latte al- yok pumpkin chai latte aldım. Çok güzel. Biraz fazla şekerli sadece. Ay. Şimdi birazdan yürüyüşümüze başlayacağız. Şehir merkezine doğru. Şehir merkezinde buluştuk. Buraya geldik işte trenle beş dakika falan sürüyor. Ee, ama yürümesi biraz uzun. Ama böyle dümdüz bir yolu var yani çok keyifli. Bakalım ne güzel, ne tarz manzaralar göreceğiz. Ee, siz de bizimle beraber yürümüş olursunuz.
Evet, saatimi şu anda kaç?
On üç elli dört.
Tam on üç elli dörtte şu anda başladık tam olarak. Ay peçetem düştü. Normalde şuradan dümdüz gidecektik fakat yolu kapatmışlar. O yüzden yukarıdan gidiyoruz bakalım.
Bir de aynı çiçek almaya gittiğimiz yere benziyor.
Ha. Yollar çok güzel ya. Hava da çok güzel. Patika yolumuza tekrar bağlandık. Sadece böyle kısa bir mesafe kapalıymış. Şurada böyle bir kafe var. Çok güzel, açık alanda, bahçede. Baya güzelmiş. Bunların adı ne Türkçesi? Şu yaprakların?
Nilüfer.
Nilüfer. Üstlerinde kurbağa eksik. Çizgi filmlerinde kurbağa oluyor ya.
Aynen. Çiçek de açıyor onlar.
Aha.
Böyle pembe çiçeği var.
Ha.
Bazen de beyaz oluyor.
Bu yolu valla herkesin yürümesini tavsiye ediyorum. Sen ediyor musun?
Ediyorum aşkısı.
Bence çok güzel bir yol. Çok keyifli, böyle etrafa baka baka yürüyorsunuz. İnanılmaz çok spor yapan insanlar var. Koşu falan yapanlar. Köpeğini falan gezdirenler. Bir de çok basit bir yol. Yani dümdüz gerçekten gidiyorsunuz sadece. Şehir merkezinin tam içine giriyorsunuz yani bu yolu yürüyerekten. Ve çok güzel.
Değer.
Evet. Şu arkamda da şu an bir saray var.
Güzel yani.
Burası bir saraymış. Öyle yani yürüyoruz yosun kokusunu içimize çeke çeke. <laughs> O şekilde. Ee, şey Drottninggatan gelince bir iki mağaza gezelim mi?
Olur.
H and M falan belki bakarız. Bakalım.
Olur.
Bu merdivenlerden.
Çok güzel orası ya.
Portekiz'de de vardı bu, hatırlıyor musun? Şey, Hop on Hop Off'la geziyorduk.
Evet.
Çok güzel. Etrafımız şu anda. Kavga var şurada. Ay. Oha, çok hızlı. Niye alıp veremiyorlar? Durup bakma yeri. Sonra hazır olunca suya atlıyorsun. <laughs> Bir ördek olarak. <laughs> Şu merdivenler böyle inip çıkılıp spor yapılıyor. Hı. Üstümüze atlayacakmışçasına bir hareket seziyorum şu anda.
Keşke atla.
Ay! Aa, vallahi filmi aldım ha. <laughs>
Aa, Instagram'da gördüm.
Evet, şimdi yürüyüş yolda şurada merdivenle çıktık. Köprüye bağlandık. Şimdi şehire geldik. Üniversiteye giderken şu World Trade Center'da staj yapmıştım beş hafta. World Trade Center'ın içinde bir firma var. Orada şey çalışmıştım beş hafta boyunca. Ama o zaman korona vardı yani buraya bir kere falan geldim en fazla. Sonra gelmedim zaten. Çünkü evden yapmıştık korona dönemi olduğu için. Evet, şehir merkezine geldik. Yaklaşık bir saat falan sürdü. Tabii biz hani durup resim, video vesaire de çekmiştik. Şimdi e, lavaboya falan gideceğiz bir önce. Ondan sonra gezmeye başlarız biraz. Burada kazino var. Kazino Cosmopol. İçi nasıl acaba?
Bir hafta sonu şehir merkezine geliyorsanız hep böyle farklı bir şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Şu an size göstereceğim hatta. Dün İsveç Kralı'nın tahttaki ellinci yılıydı. O yüzden sanırım bu kutlamalar var. Aynı zamanda da İranlılar kendi haklarını savunuyorlar.
Kadın haklarını
Yani hepsi aynı ortamda olduğu için baya böyle bir baya bir aksiyon var yani şu anda.
bayağı bir gürültü var.
Bütün yolları da kapatmışlar şehir merkezinde. Bunlar yaşı kaç? Çok küçük duruyorlar.
Yaşlılar da var içinde.
Çoğu böyle şey duruyor. on yedi falan.
Yok, on yedide olmaz.
Ha, on yedi olmaz da baya küçük duruyorlar.
Vänster om! Lystring!
Herkese pazar gününden merhaba. Bugün normalde arkadaşlarımla buluşacaktım ama sabah pek iyi değildim. O yüzden e, arkadaşlarımla buluşamadım maalesef. Saat işte şu anda dört falan galiba. Biraz daha iyiyim. Dedik ki temiz bir hava alalım, şöyle orman yürüyüşü yapalım. Arkamda deniz çok güzel. Hacı ile beraber yürüyüş yapıyoruz. Bugün kahvaltıyı falan hep böyle geç yaptık. Pazar kahvaltısı falan. Böyle oturuyorduk evde, biraz sıkıldık. Dedik ki biraz böyle orman yürüyüşü yapalım. Çok güzel. Bir de hava bayağı güneşli. Sonbahar gelmiş yani artık. Bayağı hava böyle serin yani. İçimde kazak var. Bu var. O şekilde. Şimdi yürüyüş yapıyoruz denize karşı böyle. Sonra eve doğru gideriz tekrardan.
Oraya çekmişler. Hani bunlar?
Bir sürü mantar.
Mantar mı?
Hı.
Yes.
Zehir ol, zehirli demek ki, yoksa bunları affetmezlerdi vallahi, <laughs> toplarlardı şimdiye kadar. Burası bizim kahvaltı ettiğimiz mekan. Nereye çekmişler? Ha, aşağı çekmişler banka.
Yazları burası kafe oluyor. Çok güzel ve dondurma işte başka şeyler oluyor. Çok güzel ama sadece böyle bir iki ay açık duruyor. Böyle çok güzel bir ortam. Şu ağacın rengi çok güzel ol- olmuş. Yani şu anda sonbahar oldu, bayağı belli oluyor. Kışın da buraya tekrar bir geliriz. Çünkü burada kayak kayıyorlar kışın. Kaymaya gelmeyiz ama şey bakmaya geliriz böyle nasıl bir şeymiş. Hiç görmedim burayı nasıl göründüğünü. Hatta burada şey var işte, böyle oturuyorsunuz. Sizi yukarıya çıkarıyor böyle. Ya yani yürüyerek aşağı inilseydi binerdik biz de. Hatta şu an tepede bir sürü insan var. Yürüyüş spor olarak yukarıya böyle çıkan çok fazla kişi oluyor. Çok güzel ya. Bura bir iki, iki hafta sonra burada yapraklar bence komple yere dökülür. Belki iki üç hafta sonra hava güzel olursa gelir bakarız. Hep beraber. Ama şu an henüz tam olarak renklerini almamış ağaçlar.